Yurt içi sürekli görev yolluğu bildirimi hazırlama. İl dışı tayin çıkanlar, özür grubu tayin çıkanlar, büyük şehirler için merkez ilçeden diğer ilçeye, diğer ilçeden merkez ilçeye tayin çıkanlar için biz sürekli görev yolluğu hazırlıyoruz. Bizim sürekli görev yolluğu bildirgemiz, formatımız bu. Peki bunu hazırlayacağız. Peki başka ne yapacağız? Personel nakil bildirimi hazırlayacağız. Yolluk bildirim formu, yeni okula görevden ayrılma yazısı, ilçeye görevden ayrılma yazısı, ikametgah belgesi, nüfus kayıt örneği, Karayolları Genel Müdürlüğü mesafe yazısı, otobüs rayiç bedeli ve İBAN dilekçesi, atama kararnamesi, yolluk bildirimi, talep dilekçesi. Öncelikle yolluk bildirim formumuza bakalım. Bizim yolluk bildirim formumuz bu. E, bu her yerde böyle bir format var zaten. Ben burada birkaç formül ekledim ve düzenleme yaptım. Öncelikle burada en önemli kısım şu gündeliklerin güncellenmesi. Bizim iki bin yirmi üç yılı gündelik ücretlerimiz bunlar. bir dört derece arasında olanlar için iki yüz üç lira, beş on beş derecedekiler iki yüz lira, ek göstergesi üç bin altı yüz olanlar için iki yüz on iki lira. Bakın burada bir not var. Gündelikler her yıl Ocak ayında güncellenecektir. Bunu hangi yıl yapıyorsanız internetten o yılki güncel e, gündelikler, yevmiyeleri bulur, bulup buraya yazarsınız. Bu yılın böyle. Şuradan başlayalım. Öğretmenimizin bilgilerini doldurduk. Eğer öğretmenimizin eşine son altı ay içerisinde yolluk ödenmiş ise yarım yapılacak. Eğer değilse, yolluk yapılmamışsa tam ödenecek. Şuradan tıklayıp yarım ya da tamı seçerek devam edebiliriz. Yarım seçtiğimiz zaten otomatik olarak bakın değişiyor burada. Tam seçelim. Bakın güncellendi. Öğretmenimizin bilgilerini girdik. Burada öğretmenimizin altı, altın üçü diyelim. Öğretmenimiz altın üçü ise yevmiyesi ne kadarmış? iki yüz lira. üçün üçü olsun mesela. üçün üçü ise nereye giriyor? Buraya bir dört arası iki yüz üç lira. Burayı elle değiştirdiğimizde şuralara ben formül atadım. Buralarda iki yüz üç lira oldu. Ek göstergesini zaten ek göstergesini güncellersiniz. Buraya otomatik olarak altmış oldu. Burada nereden nereye gidiyor? Mesela Eskişehir Beylikova'dan Mersin Tarsus'a tayini çıktı diyelim. Yazarsınız bunu. Bunu kendisi için, bu ilk satır kendisi için olan satır. Eğer eşi ve çocuğu da varsa onları da buraya aynı şekilde ekliyorsunuz. Yevmiye değişmiyor. iki yüz üç liraysa öğretmenimizin, diğerleri hepsi de iki yüz üç lira olarak atıyor. Zaten formül atadım. Hepsi aynı olarak atıyor. Sonra e, burada başka ne değiştireceğiz? Otobüs ücreti. Şimdi otobüs ücretini biz e, daha önce e, ne yapıyorduk? Öğretmenimiz olarak ya da biz ne yapıyorduk? Otogara gidiyorduk. Otogardaki, otogardaki birimden e, bir rayiç bedeli evrak yazısı alıyorduk. Artık o kalktı. E, kalkması da iyi oldu. Artık kolaylaştı. Artık şöyle bir evrağımız var bizim. Dilekçemiz var. Dilekçemiz şu şekil.
Öğretmen bize dilekçe yazıyor. Diyor ki okulunuza öğretmen olarak görev yapmaktayken Mersin Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne atamam yapıldı. Eskişehir Beylikova Mersin Tarsus arası otobüs ücretinin dört yüz T L olduğunu beyan ederim. Bir beyan edecek, beyan dilekçesi yazıyor. Söz konusu taşıt ücretiyle ilgili olarak altı ve altı bin iki yüz kırk beş sayılı Hacrah Kanunu'nun altıncı ve altmışıncı maddelerine göre sorumluluğun tarafıma ait olduğunu taahhüt eder. Yolluk ücretimin hesaplanarak aşağıdaki belirttiğim hesabı aktarılması hususunda diyor. Bu dilekçede hem aşağıda I B A N'ını belirtecek hem de otobüs ücretini belirtecek. Ee, bu öğretmen bu otobüs ücretini nereden belirtecek? Bunu e, şu meşhur bilet satan siteler var. O sitelere okul idaresiyle beraber, yolluk hazırlayan memur ya da idareyle beraber e, yazacak. İlçede otobüs kalkmıyorsa büyükşehir yazacak. Oradan Tarsus'u yazdık. Baktık fiyatlara. Mal müdürleri genelde en düşük fiyatı istiyor. Mesela bir sürü fiyat var. beş yüz lira, beş yüz elli, altı yüz lira, dört yüz lira, dört yüz elli lira. En düşük dört yüz liraysa okul idaresi beraber bu, e, bu tutarı yazacak. Öğretmen bunu imzalayıp okul idaresine teslim edecek. Otobüs ücretimiz bu şekil beyanla belirlenmiş olacak. Bu dilekçeyi bize verdi. dört yüz lira olduğunu öğrendik ve biz buraya dört yüz lira yazdık. Bu ücret e, diğerleri için de geçerli. Eşi için de otomatik olarak attı. Varsa çocuklar için de otomatik olarak attı. E, gelelim kilometre hesabına. Eskişehir, Beylikova, Mersin, Tarsus arası kaç kilometre? E, tekrar eskiden nasıldı? Eskiden yine otogara gidilirdi. Hem orada otobüs ücreti yazardı hem de kilometre yazardı o evrağın içerisinde. Ama uzak ilçelerdeki terminal otogar olmayan uzak ilçelerdeki öğretmenlerimiz için bu biraz sıkıntıydı tabii. Otogara git, e, gel işleri. Artık Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasını yapacağız. Bakın şuraya ekledim ben. Şuraya tıkladığımızda bizi Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasına atacak. Bakın buraya attı. Burası Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sayfası. Nereden? Eskişehir'den. Hangi ilçe? Beylikova. Nereye atanmıştık? Mersin'den. Mersin, Tarsus. Seçtik. Hesapla dedik. Bakın Mersin Tarsus, e, Eskişehir Tarsus arası altı yüz kırk kilometreymiş. Bakın kilometreyi biz buradan bulduk. Burayı da C T R L P yapacağız. C T R L P dedik. Bakın çıktı. Burayı yatay dersiniz. Yalnızca ilk sayfayı yazdırsın bize. Bakın burada bunu çıktı alacaksınız. Aslı gibidir. Mühür imza yapıp e, bunun üç tane çoğaltacaksınız. Kaç kilometreymiş? altı yüz kırk kilometre. Bunu da hemen buraya yazalım. altı yüz kırk kilometre.
Bakın tutarımızı verdi bize. Burada bir sabit unsurumuz var. Ee, şimdi mantık şu. Y M Y ne kadarsa öğretmenin Y M Y'sini bulduk. Burada yazıyor. Güncel o yılki Y M Y'yi bulduk derecesine göre. Y M Y ne kadarsa yirmi katı. yirmi katı sabit unsurdur. Bakın şuraya ekledik. Kişinin Y M Y'sinin yirmi katı sabit unsurdur. Eşi ve çocukları içinse bölü ikidir. Kişinin yolluk bildirimi yaptığımız kişinin e, sabit unsuru kaçsa bölü iki de buraya da formül, ata, formül atadım ben. Şunu ikiye bölüyor. Eşi ve çocukları için de bölü ikidir. Yani burası iki yüz lira olsaydı yirmi katı dört bin olacaktı. Diğerleri de iki bin iki bin olacaktı. Sonra zaten otomatik olarak topluyor. Eğer bu arada sadece kendisi için yapacaksanız sadece bu bölümü dolduracaksınız. Şu bölümü silersiniz. Bu bölümü silersiniz. Sadece kişinin kendisi içinse sadece burayı doldurursunuz. Buraya zaten otomatik olarak brüt tutarı atıyor. Brütümüz on dokuz bin küsurat. Damga vergisi kestim, formül atadım. Bu direkt formül kendisi damga vergisini kesiyor. Net yatacak tutar da burada yazıyor. Yoldur, yolluk bildirgemiz bu kadar. Buradaki en önemli yolluk bildirgesindeki en önemli unsurumuz o yıl yolluk yapacağınız yıl e, şu Y M Y tutarları. Dediğim gibi bunu araştırıp bulursunuz. O tutarlar zaten e, her tarafta yazıyor. Onu buraya yazdıktan sonra otobüs ücretini beyandan, dilekçeden aldınız. Kilometreyi karayolları genel sayfasından aldınız. E, başka bir şey yok. Zaten yazdır dediğimizde bu üst kısım çıkmayacak. Bakın yazdır dediğimizde sadece bize gerekli olan sayfa çıkıyor. Bir sayfa. Bundan da üç tane çoğaltacaksınız. Yolluk bildirgemiz bu kadar. Kapatalım. Başka hangi evraklarımız var? Şöyle bakalım. Personel nakil. Personel nakil açalım. Bu personel nakil zaten hepinizde mevcut olan personel nakil bildirimidir. Yine bunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Burada personel saymanlık no. Ee, bu saymanlık no'yu nereden bulabiliriz? Bakın bu saymanlık no'yu K B S'de maaş bilgi girişi var. K B S maaş bilgi girişinden kişi sorgulama yaptığınızda e, orada öğretmenler ve sol tarafta saymanlık numaraları yazıyor. Personel no, saymanlık numara yazıyor. Ya da maaşını yaptığınız bir ayın e, aylık bordrosunu indirdiğiniz zaman o bordroda da öğretmenlerin, memurların personel saymanlık no'ları çıkıyor. Kurum sicil no, öğretmenin M E P kişisel bilgilerini yazıyor. Emekli sicil no yine öğretmenin M E P kişisel bilgilerini yazıyor. Personel nakil bildirimde şuraları doldurursunuz zaten. Eski görev yeri, yeni görev yerini doldurursunuz. Ee, ne önemli? Ayrılış tarihi önemli. Hangi tarihte gelip ayrılıyorsa onu yazarsınız. Yeni e, aylığa hak kazanı tarih önemli. En son sizde hangi maaş aldıysa, Ağustos'u aldıysa buraya Eylül'ü yazarsınız. Artık Eylül'ü orada alacak demektir bu. Yolluk kısmı çok önemli. Çünkü yolluğu hem siz yapabilirsiniz hem siz yapmayıp yeni gittiği okulda da yapılabilir bu. Eğer siz yolluğu yaptıysanız yolluk aldı dersiniz. Buraya yazarsınız yolluk aldı ve yolluk bildirgesi düzenlemiştik biz. Orada net net tutar ne yazıyorsa o net tutarı buraya yazarsınız.
Sonra bu açıklama kısmında promosyon önemli. Promosyon aldı mı almadı mı, ne kadar aldı onu yazarsınız. Personel nakil bildirimimiz bu şekil. Bundan da beş tane çıkartırsınız. Personel nakilimiz tamam. Yolluk bildirimimizi hazırladık. Görevden ayrılma yeni okula. Öğretmenimiz görevden ayrılıyor. Biz yeni okula bir üst yazı yazacağız. D Y S dışı sisteminden D Y S dışı üst yazı yazarak. Orada öğretmenin adı soyadını yazdık, bu bilgilerimizi doldurduk. Burada okulumuzda Türkçe öğretmeni iken il dışı, ata, il dışı atama kararnamesi gereğince kurumunuzda atanan nokta nokta öğretmenimiz on beş sıfır sekiz iki bin üç tarihinde okulumuza ayrılmıştır. Özlük dosyası ve personel nakil bildirimi yazımız ekinde sunulmuştur diye bir D Y S dışı bunu yazıyoruz. Özlük dosyası elden öğretmen teslim edilmiştir diye bir not düşüyoruz. Bundan iki tane çıkaralım. Üç tane çıkarabilirsiniz. Buraya bir tane nüshasına öğretmenimiz kendi kalemle elle özlük dosyamı elden teslim aldım. Tarih, imza atacak. Bu imzalı olanı biz kendimize alacağız. Diğerini öğretmene vermesi üzere e, öğretmenimize vereceğiz ya da özlük dosyasının içerisine de bu üst yazıyı koyabiliriz. Görevden ayrılma ilçe. Şu anki ilçeye görevden ayrılmadan önceki ilçeye de görevden ayrılma yazısı yazacağız. Türkçe öğretmeni nokta noktanın görevden ayrılma durumu aşağı çıkarmıştır. Burada bilgileri yazacağız. Ayrılma tarihi, şu tarih, yeni görev yeri şu şuraya yazacağız. Bunu da D Y S'den e, insan kaynaklarına bulunduğumuz ilçeye D Y S'den bunu göndereceğiz. Daha sonra ikametgah belgesi. Bunu öğretmenimiz ya da memurumuz kime hazırlanıyorsa bu yolluk bildirgesi E-Devlet'ten ikametgah belgesini çıkaracak. Nüfus kayıt örneği, eğer ki e, sadece kendine yolluk bildirgesi yapılıyorsa nüfus kayıt örneğine gerek yok. Ama eşi ve çocuklarına da yolluk bildirgesi yapılıyorsa ve biz bu yolluk bildirgesini onları da belirtiyorsak nüfus kayıt örneğini memurumuz, öğretmenimiz E-Devlet'ten çıkaracak. Karayolları Genel Müdürlüğü mesafe yazısı, e, bunu anlattık. O siteye girip e, o ata, şu anki yerle atandığı yeri yazacak. C T R L P deyip o sayfayı çıkarıp aslı gidir yapılacak. Oradan yazı alınacak. Otobüs rayiç bedeli İ B A N dilekçe. E, bunu da gösterdik. Otobüs ücretini idareyle beraber kontrol edecek. Oraya otobüs ücreti ne kadar diye. Eğer küçük bir ilçe ise, otogar yoksa, terminal yoksa büyükşehir, bağlı bulunduğu büyükşehir yazacak. E, otobüs ücretlerinden en düşük olan, mal müdürlükleri bunu kabul ediyor, bunu istiyor. En düşük olan tutar neyse okul idaresi beraber öğretmen bunu tespit edip dilekçe yazacak. Öğretmen bunu imzalayıp altına yolluk bildirgesinin yatmasını istediği I B A N'ı da yazacak. Ve bu dilekçeyi biz öğretmenden alacağız. Atama kararnamesi. Biz atama kararnamesini MEBBİS'ten çıkarabiliriz. Bakın bu MEBBİS kurum MEBBİS'imiz. Kurum MEBBİS'imizde, kurum MEBBİS'imizde sol tarafta atama eğitim öğretim modülü. Buraya tıklıyoruz. Burada tamam dedik. Göreve başlama ayrılma işlemleri, atama listesi. Burada ara dedik. Burada e, bize tayini çıkan bir öğretmenimiz var. Burada bilgisi çıktı. Yukarıda rapor al diyoruz.
Burada bize atanan, bizden ayrılan hangisi ise bu hocamız bize atanan kısımda. Burada işlem kodu var. Bunu kopyalıyoruz. İşlem kodunu kopyaladık. Burada yapıştırdık. Daha sonra hocamızın T C'sini de kopyaladık. Buraya raporu yapıştırdık. Göster dediğimizde bakın atama kararnamesi çıkmış oldu. Bundan da çıktı alıyoruz. üç nüsha, üç nüsha olarak kararnameyi de çıkardık. Yolluk atama kararnamesi tamam. Yolluk bildirimi talep dilekçesi. Şimdi öğretmenimiz bize e, yolluk bildirim yapılmasını talep edecek. Bu dilekçe gerekiyor. Yine bunu da kolaylıkla bulabilirsiniz. Burada öğretmenlerimizin, öğretmenimizin bilgisi olacak. E, nokta nokta okuluna atandım ve tarafıma yolluk ödenmedi. Şu an itibariyle yeni görev yerime ikametgah etmek, etmekteyim. Harcırah kanununda yapılan en son değişikliğe istinaden belirtilen tarihler baz alınarak yolluğumun tarafıma ödenmesini istiyorum. Yetkililer bu yolluk bildirgesini kim, hangi kurum düzenleyecekse şu anki okul olabilir, yeni atandı okul olabilir, bunu vermek zorunda. Yetkililer tarafından yapılacak olan incelemelerde beyanımın aksine bir durum ortaya çıkarsa, tarafıma fazladan veya haksız ödeme yapıldığı tespit edilirse, tarafıma haksız olarak veya fazla ödenen meblağı bir ay içerisinde iade etmeyi, etmediğim takdirde hakkıma yapılacak her türlü idari ve cezai işlemleri kabul etmeyi beyan ederim ve taahhüt ederim gibi bir dilekçemiz var. Bunu yazıp imzalayıp yolluk bildirgesi düzenlenecek okula teslim ediyor. Biz düzenliyoruz, bize teslim ediyor. Toplam bu evraklar hepsini çıkartıyoruz. Ben bunlardan üç nüsha yapıyorum. Ee, bu üç nüshadan bir tane ilçeye, bir tane kendim, kendime ayırıyorum. Ee, bir tane de e, öğretmenimizin giden öğretmenimizin özlük dosyasına koyuyorum. Yeni okulunda, e, yeni idarede görmesi için. E, toplam üç tane evrak hazırlıyorum. Bu iş, evrakları hazırladık. Bitti. Eğer ki sizde maaş işlemleri, K B S sizde varsa, maaş işlemleri kurumunuzda yapılıyorsa K B S'den bu öğretmen gittikten sonra e, naklini göndermemiz gerekiyor. Yani K B S'den bu öğretmeni düşürmemiz gerekiyor ki diğer taraf K B S'den naklini alsın, maaş ve ek işlemlerini yapabilsin. Şimdi K B S'ye giriyoruz. Bu K B S'den memur maaş işlemleri, buradan maaş işlemleri ekranları, buradan maaş bilgi girişi. Buradan hiç sorgula diyorum. Bu arada personel no burada. Bakın e, personel nakil bildirim düzenlerken personel no, saymalık no gerekiyordu hatırlarsanız. Personel no'lar da burada. Buradan öğretmenimizi seçiyoruz. Personel bilgileri işlem kodu yazıyor. Personel bilgileri işlem kodu. Buraya tıklıyoruz. Buradan üç numara nakil geçme.
üç numara nakil geçme. Buradan kaydet diyoruz. Kaydet dediğimizde artık I B A N'ını da silmiş oluyor ve öğretmen artık e, havada kalmış oluyor. Ve siz bir daha maaş falan düzenlerken o öğretmenin bir daha maaş düzenleye, düzenlememiş olacaksınız. Öğretmenin naklini gönderdik. Nakil gönderme bu kadar kolay. Peki yeni okul ne yapacak? Yeni okul öğretmen geldi, girişini yaptı. K B S'den naklini çekecek. Naklini kendine alacak. Herhangi bir kişiden, bakın fotoğrafının yanında herhangi bir kişi olabilir bu. Naklen gelen var. Naklen geleni seçiyoruz. Buradan yeni gelen öğretmeni göreve başlattık. T C numarasını yazıp ara dediğimizde buraya çıkar. Buradan nakil al dediğimizde öğretmenin naklini almış oluyoruz. Naklini aldıktan sonra kişinin bu ekranı seçip sağ alt köşede banka ve I B A N bilgileri var. Onu mutlaka hemen dolduruyoruz, kaydediyoruz. O bilgileri doldurmadan, banka I B A N doldurmadan diğer işlemleri yapamayız. Orayı kaydediyoruz. Ondan sonra nakil aldığımız memuru ya da öğretmenimizin tazminat kısmı boşalmış oluyor. Orayı doldurmamız gerekiyor. Ee, bu konuda en sağlıklı mesela ne var? Uzman öğretmen tazminatımız var. Baş öğretmen tazminatı. Şu an sekiz bin liralık bir ödeme tazminatımız var. Ee, ona öğretmenimize benzer bir durumda olan öğretmeni seçip orada hangi tazminatlar varsa tabii kontrolünü yaparak bu diğer tazminat kısmından tazminatlarını da öğretmenimizi seçip kaydediyoruz. İşlemimiz bu kadar.